Nerede bu annemle babam ya? Yoksa Tarık Usta'nın söylediği gibi bizi kurbanlık koyun gibi burada bırakıp Avustralya'ya mı gittiler?
Oh, ay, ay çok teşekkürler sizlere de çok zahmet oldu vallahi alayım.
Hiç önemli değil, görevimiz hanımefendi.
Yani bombacı teröristin otobüsü tam da bizim restoranın önüne istemesi ne büyük bir rastlantı öyle değil mi?
Neyse, biz görevimizin başına geri dönelim de şu otobüsün içindeki bombayı aramaya devam edelim.
Ay tekrar çok teşekkürler. İnşallah bir an önce bulursunuz bombayı. Hoşça kalın.
İyi geceler.
Oh, merhaba Layla Hanım, nasılsınız? <laughs>
Gözde? Gözde bu gerçekten sen misin?
Ay tabii benim Layla Hanım. Aman Allah'ım, yoksa bu ben değil miyim?
Ne?
Bir saniye. Ay yok canım, benmişim işte.
Gözde? Seni Allah gönderdi Gözde, seni Allah gönderdi.
Ay yok Layla Hanım, beni hiç kimse göndermedi. Ben tam otobüse binmiş Bodrum'a gidiyordum.
Bodrum'a mı?
Hı hı. Ama gördüğünüz gibi Bodrum yerine buraya geldim işte. <laughs>
Gözdeciğim, şimdi sana soracağım soru aslında beni biraz korkutacak. Hatta beynimde geçici bir hafıza kaybı bile yaratabilir. Ama sadece enayi bir meraktan soruyorum. Acaba Gözdeciğim, buradan yani İstanbul'dan Bodrum'a gitmek üzere yola çıkıp da sonra yolun sonunda tekrar geri İstanbul'a nasıl dönülüyor acaba? Yani bunu öğrenebilir miyim?
Ay ben de tam size onu anlatıyordum ya. Bakın şimdi biz tam otobüse binmiş Bodrum'a gidiyorduk ama bir anda etrafımızı böyle tepesi ışıklı polis arabaları sardı. Birden anonslar falan yapıldı. Bizim otobüs de hiç durmadan ilk kavşaktan U dönüşü yaparak doğru İstanbul'a tam da bizim restoranın önüne döndü işte.
Ya Allah Allah.
Hı hı. Ya biz de aynen öyle dedik zaten. Allah Allah dedik. Yani İstanbul'da bu kadar çok ikinci sınıf restoran varken bu bombacı otobüs neden bizim Le Şener restoranı seçti dedik biliyor musunuz?
Bombacı mı?
Hı hı.
Ve hatta ikinci sınıf restoran.
Ya evet, meğerse otobüse bomba koymuşlar.
Aman Allah'ım, yani bütün bu anlattıkların 15 dakika içinde mi gerçekleşti?
Hı hı. Eğer terörist son anda yani arayıp kendini ihbar etmeseydi ben şimdi çoktan ölmüş olabilirdim biliyor musunuz Layla Hanım?
Biliyor musun Gözdeciğim, aslında bu insanlık adına çok büyük bir kayıp olmazdı bence.
Ne?
Neyse, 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 neyse. Seni bize Allah gönderdi diyorum. Eğer o otobüsteki bombacı bunu söylemeseydi biz ailecenek böyle pat diye patlamış olacaktık. Yani ölmüş olacaktık, pardon.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yoksa sizin otobüse de mi bomba koydular Layla Hanım?
Ya. Bizim otobüs mi?
Ay siz biraz önce dediniz ya bizim otobüste patlıyordu diye.
<clears throat> Hayır canım, otobüs değil. Biz direktman ailecek böyle içeriden patlayıveriyorduk diyorum.
Ay, nasıl yani?
Ay Gözdeciğim, şu anda sana bunları anlatacak kadar ömrümüz kalmadı, tamam mı canım?
Ne?
Evet, seni hemen hazırlamamız lazım. Bu akşam seni sahne için hazırlayacağım.
Sahne mi?
Evet, çünkü bu gecenin az solisti sensin. Ben de kreatif olacağım.
Ay yemin edin.
Evet vallahi.
Ay iyi hadi o zaman. Hadi. Yaşasın.
Yüce Allah'ım. Böyle son anda yetişiyorsun. Çok sağ ol.
Gitmeyin Ali Bey. Gidecekseniz bile lütfen beni affedip gidin Yüce Hazretleri. Lütfen, biraz önce yaptıklarımı ben yapmadım. İçime kötü bir ruh girmiş. Bütün o saçma sapan hareketleri o yaptı. Beni affedin, affedin beni.
Allah affeder, ben affetmem Şener Bey. Ama yakında bak sana neler yapacağım.
Ha işte onları anlatın. Bana neler yapacaksınız yakında. Onları anlatın, anlatın bana.
Yolumdan ben
Ne olur, ne olur Ali Bey gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Yalvarırım. Ne olur Ali Bey lütfen, lütfen, lütfen gitmeden önce, gitmeden önce bana yapacağınız şeyler hakkında bir ipucu verin, bir ipucu verin.
Olmaz. Orası sürpriz olacak.
Sürpriz mi?
Evet ama emin ol ikimiz de çok eğleneceğiz. Seni sevinçten havalara uçuracağım.
Aa, nasıl yani?
Havalara, bulutların üzerine biraz.
Diyorum ki daha açık ve net konuşsanız neler bunlar yani açık.
Söylüyorum ya, sana büyük bir sürpriz, büyük ve ani.
Nasıl yani? Yapmayın böyle bir şey.
Vallahi de yapacağım, billahi de yapacağım.
Ne olur birazcık daha kalsaydınız, bir acı kahvemizi içseydiniz.
Kahve, kahve.
Beni burada artık Gözde Hanım'dan başka kimse tutamaz.
Lütfen.
Gördüğüm kadarıyla da ortalıkta Gözde Hanım falan yok. Ben gidiyorum.
Yok mu?
Şener Bey, tekrar görüşeceğiz sizinle.
Nasıl göreceğim? Bir dakika lütfen Ali Bey. Ali Bey ne olur. Ali Bey ne olur yapmayın. Ne olur Ali Bey gitmeyin.
Çok oldu Gözdeciğim.
İşte geldik, buradayız.
Gitmeyin. Gitmeyin. Aa! Gözde. Bu Gözde.
Gözde Hanım geldi, Gözde Hanım geldi.
Gözde bu sen misin sahiden?
Niye herkes bana bu akşam bu soruyu soruyor? Hemen kontrol ediyorum. Ay, ay benmişim sahiden.
Ay, şimdi ben de emin oldum zaten.
Gözde Hanım bizim için ne büyük bir şeref bu. Akşamdan beri gözümüz yollarda kaldı.
Gözde, sen nerelere gitmiştin bakayım ha?
Zümrüt Hanım ben...
Şimdi kız yoldan geldi, yorgun. Böyle çetrefilli sorularla onu yormayalım. Zaten birazdan kendisini ağır bir repertuar bekliyor.
Ne? Repertuar mı?
Evet, alayım seni şöyle kızım. Geç bakalım. Ah, siz de gidiyordunuz galiba. Geçireyim sizi efendim.
İyi akşamlar.
Ne gitmesi Şener Bey, ne gitmesi?
Biraz önce vedalaşmıştık.
Esas gece şimdi başlıyor.
Siz bilirsiniz Ali Bey.
Gece şimdi başlıyor.
Siz bilirsiniz, siz bilirsiniz. Nasıl isterseniz Ali Bey. Gözde Hanım da orada, Gözde Hanım. Buyurun efendim, buyurun içeri girin.
Şener Bey.
Evet, evet.